Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Hediye gönderme etkinliği arkadaşlar, e, görevler açıklandı. Bir solo ve e, ittifak ödülleri açıklandı. Aynı zamanda kristalin içeriği de arkadaşlar açıklanmış oldu. Hadi bakalım. Öncelikle size solo ödülleri göstereyim abi. İnanılmaz ödüller var arkadaşlar. Bunlar klasik aşama ödülleri. Yani şuradan girip çatır çatır alıyorsunuz otuz beş bin puan yapana kadar. Burada güzel ödüller var. Mesela baktığımda beş bin parça altı yıldız var. Yine sanıyorum yedi tane de kristal var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane kristal varmış arkadaşlar. kırkta kredi. Kredileri düşürmüşler bu arada. Daha önce daha fazla vardı. Artık bu saçma üç dört yıldız kristalini koymuşlar. Falan filan. Neyse. on bin parça. Ama arkadaşlar soloya baktığınızda ilk otuza girenler yaşadı. Yani size şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, ilk otuza girdiğiniz zaman istediğiniz herhangi bir karakteri, elinizde var olan herhangi bir karakteri direkt R dört atabiliyorsunuz. altı yıldız R dört atıyorsunuz. iki yüz kopya yapıyorsunuz arkadaşlar. altı yıldız Weapon X veriyor ilk otuza. R iki, R üç, R dört atma taşları var. iki yüz e, özgünlük taşı var. altı yıldız cevher uyandırma var. Bir de arkadaşlar Cehennem Nexus kristali veriyorlar. Yani ilk otuz ya kaban var ya <laughs> voleyi vurdu. Ama tabii buradan Türk oyuncular bir şey beklemesin. Yani yabancı oyuncular kendi hesaplarını yükleyecekler, atacaklar. Artık ne kadara gelir bilmiyorum ama hediye gönderme etkinliği bitiminde arkadaşlar ikinci değil üçüncü R dörtler gelecek. Yani üçüncü R dörtler gelecek. Halle Türk oyuncular yine dünya sıralamasına otomatik olarak e, düşüşe geçecek arkadaşlar. Neden olduğunu bakın, buradan bir tane R dört atıyorlar. İlk altmışa girenler de keza e, <laughs> neredeyse iki, bir buçuk T altı, bir buçuk T üç alıyorlar arkadaşlar. Çok yüksek. Bunlar çok yüksek rakamlar. iki yüz parça özgünlük, altı yıldız genel uyandırma vesaire falan. doksana girdiğinizde Thanos var. Yine R iki, R üç atma taşları. Yine T beş, T altı ve Alfa üçler ve tabii ki S beş seçme katalizörü. Yine altı yıldız cevher uyandırma vesaire. İlk otuza, hatta bırakın ilk otuzu, ilk altmışa girmek çok önemli. İlk altmışa giren herkes oyun içerisindeki kaderi değiştirebilir arkadaşlar. Çünkü direkt ikinci R dörtler, hatta dediğim gibi bunu yapanlar büyük ihtimalle üçüncü R dörtleri de atacak arkadaşlar. Üçüncü R dörtler de gelecektir. Aşağı doğru görevlere bakabilirsiniz. Mesela bizim Türkler genelde, Türkler nereye girer biliyor musunuz? yüzde on bir, yüzde yirmi beşten başlar. Yani yüzde yirmilik seçmeli S beş, beş bin parça. Biz, biz Türklere genelde sapı. Bir laf vardır, herkese maydanoz bize sapları diye. Bunlar gelir arkadaşlar.
İttifak bazında birinci olanlar, e şimdi adamlar soloda birinci olanlar, yani ilk otuza girenler ittifak bazında da mutlaka dereceye gireceklerdir. Hemen ödüllere bakalım. İttifak çapındaki ödüllere çok fazla bakmıyorum ama yine burada güzel, yine büyük kristaller bak, alfa üçler, alfa ikiler var mesela üç tane. Ondan sonra T beşi var. İttifak halinde de en azından aşama ödüllerini geçeceksiniz. iki tane de yüzde on seçmeli var. Ama dünya sıralamasına baktığınızda arkadaşlar <clears throat> birinci olan ittifak seksen beş, yani bir buçuk T altı, bir buçuk T üç, A üç gene alıyor. Dediğim gibi az evvel dedim ya, mesela solodan ikinci R dörtler, buradan da üçüncü R dörtler geliyor arkadaşlar. dört tane seçmeli S beş. Dünya ikincisine gene bir tane e, T altı, bir tane T üç geliyor. İttifak bazında bunlar hep arkadaşlar. Üçüncü, dördüncü ödülleri. Çok güzel ödülleri var. Yani bu tabii ki Türkiye'de basamazsınız. Yani Türkiye'de bu ödülleri basamazsınız arkadaşlar. Ama yabancı ekiplerde bolca basış olacaktır. Peki kristallerin içerisinde neler var? Onlara bakalım. Şöyle büyük kristallere ve oranlarına baktığımızda altı yıldız bir kahraman gelme olasılığı arkadaşlar. E, binde on altı. Binde on altı mı? Şöyle bakıyorum. yüzde sıfır nokta on altı. beş yıldız gelme şansı. beş yıldız bir kahraman direkt veriyor. Hero'nun kendisini veriyor. yüzde bir nokta bir. dört yıldız bir kahraman verme oranı yüzde bir nokta sekiz. Dördüncü kademe temel katalizör yani T dört verme şansı yüzde beş. Alfa üç parçası verme şansı yüzde iki. Ne kadar verdiğini bilmiyoruz arkadaşlar. Göreceğiz. Ee, Alfa iki parçası yüzde on üç, yüzde on yedi nokta üç. Büyük ihtimalle bu yarım alfa iki falan verirler. Beşinci kademesi yani S beş parçası yüzde dokuz nokta altı şansla çıkıyormuş. T altı yüzde iki. beşinci T beş parçası yüzde on. altı yıldız kahraman kristali parçaları. altı yıldız parçası yüzde on iki. beş yıldız yüzde on iki. altı yıldız süper yetenek taşı. Yani cevher uyandırma kristali değil mi? Süper yetenek taşı kristali. Yok, özgünlük taşı oluyor. Özgünlük taşı arkadaşlar. Bu random oluyor. Hani mavi olan kristaller var ya, onlardan veriyor. yüzde altı. beş yıldız yüzde dokuz. beş yıldız cevher uyandırma yüzde üç. beş yıldız Nexus yüzde üç. altı yıldız Nexus ee, <laughs> iki yüzde bir öyle söyleyeyim. Dördüncü e, neymiş bu? S dört kristali yüzde beş.
Eksik tercüme. Eksik tercüme dediği Weapon X olabilir arkadaşlar. Weapon X olabilir. Onun dışında hepsinde altın ve izoda veriyor arkadaşlar. Yani solo görevlerde ve ittifak görevlerinde birinci olan arkadaşlar bombayı vurdu arkadaşlar. Bombayı vurdu. bir saat on sekiz dakika sonra geliyor. Güzel. Küçük kristallerde ne varmış? üç ya da dört yıldız cevher uyandırma. üç ya da dört yıldız sınıf süper yetenek taşı. Başka ne varmış? üç ya da dört ya da beş yıldız. üç, dört, beş yıldız kahraman kristali parçası. T dört e, temel katalizör parçaları. dördüncü kademe sınıf katalizörü parçaları. Yine S dört parçaları ve altınlar da veriyormuş arkadaşlar. Çok enteresan. Çok enteresan. Dediğim gibi solo bazda, özellikle bireysel solo bazda inanılmaz <laughs> ödülleri var arkadaşlar. İnanılmaz ödülleri var. Direkt R dört at. Yani istediğin karakteri <laughs> şuraya bak. İstediğin karakteri R dört at. iki yüz kopya yapıştır gelsin. İkinci R dört. Aynı zamanda kristal içerikleri ve ittifak ödüllerinden de arkadaşlar üçüncü R dörtler gelecek. Bir anda üç R dört. Ben bu kadar hızlı çıkacağını beklemiyordum abi. Demek ki çıkacakmış. Yapacak bir şey yok. Ve ikinci R dördü. Üçüncü R dörtler gelecek ve üç R dörtle prestijler e, olağanüstü bir hal alacak. Ne alacağını da ben hemen size söyleyeyim. Bakın üç tane R dörtten ortalama prestij ne olur? Ben size hemen onu da bir şöyle söyleyeyim. Hemen şuradan kendi tab. Mesela doktorluğumu attın. İşte atıyorum. Büyük ihtimalle gümüş sörfçüyü de attırırlar abi. Gümüş sörfçüye attınız. Üçüncü olarak da mesela Herkül'ü attınız. Hadi Herkül atsınlar bir de. Şöyle baktığınızda arkadaşlar on beş K prestiji artık görebiliyoruz. on beş K prestij geliyor vatana <laughs> millete. Çok enteresan bir şey olacak var ya, ortalık fena kızışacak. Yani paranın böğrüne böğrüne basacak gibi gözüküyor kabam. Hadi bakalım hayırlısı. İzlediğiniz için teşekkür ettik. Sizler de düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.